Başıbozuklar. Başıbozuk, kelime anlamıyla bozuk baş veya başsız, Osmanlı İmparatorluğu'nda on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda ortaya çıkan düzensiz gönüllü askeri birliklerdi. Resmi bir askeri hiyerarşiye bağlı olmamaları, maaş almamaları ve savaş ganimeti karşılığında savaşmaları nedeniyle Osmanlı ordusunun düzenli birliklerinden farklıydılar. Geleneksel tarih yazımında başıbozuklar genellikle askeri ve savaş tarihi çerçevesinde ele alınmıştır. Ancak bu video, onların toplumsal, kültürel ve politik yönlerine odaklanacaktır. Bu çalışmada, Osmanlı arşiv belgeleri, kronikler, seyyah anlatıları ve batılı konsolosluk raporları gibi birincil kaynaklar ile çağdaş akademik çalışmalar temel alınacaktır. Ayrıca, on dokuzuncu yüzyıl Batı basınındaki başıbozuk tasvirleri ve Osmanlı yönetiminin bu grubu nasıl gördüğüne dair belgeler incelenecektir. Çalışmanın hedefi, başıbozukların Osmanlı toplumu ve siyaseti içindeki yerini daha geniş bir çerçevede ele almaktır. Başıbozukların kökeni Osmanlı'nın genişleme sürecinde Balkanlar ve Anadolu'daki düzensiz milis güçlerine dayanmaktadır. İlk olarak Napolyon'un bin yedi yüz doksan sekizde Mısır Seferi sırasında Osmanlılar tarafından büyük çapta kullanıldılar. Daha sonra Rus-Türk Savaşları, bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki, bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz ve Kırım Savaşı, bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı boyunca Osmanlı ordusunun önemli ama düzensiz bir parçası oldular. Osmanlı yönetimi, özellikle savaş zamanlarında düzenli ordu birliklerini desteklemek için gönüllü savaşçılar toplardı. Bu askerler genellikle maaş almaz, ancak ganimet elde etme hakkına sahip olurlardı. Bu nedenle, başıbozuklar Osmanlı için ekonomik olarak avantajlı bir askeri güç oluşturuyordu. Ancak bu birliklerin disiplin eksikliği ve kontrol edilemez doğası, Osmanlı yönetimi için ciddi bir sorun haline gelmiştir. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren, Osmanlı Devleti içinde modernizasyon çabaları arttıkça, başıbozukların düzensizliği tanzimat reformlarıyla çelişmeye başlamış ve Osmanlı ordusundaki rolleri giderek tartışmalı hale gelmiştir. Başıbozuklar Osmanlı toplumunda belirsiz bir sosyal statüye sahipti. Düzenli askerlerden farklı olarak, alt sınıflardan, çoğunlukla köylüler, çobanlar, göçebeler ve aşiret üyelerinden oluşuyorlardı. Ayrıca Arnavutlar, Boşnaklar, Kürtler, Çerkesler ve Pomaklar gibi etnik gruplar arasından da sıklıkla başıbozuk askerleri çıkıyordu. Başıbozuklar, Osmanlı toplumunun en alt tabakalarından geldikleri için genellikle kanunsuz ve asi olarak görülüyorlardı. Osmanlı Devleti onlara zorunlu askerlik yükümlülüğü getirmemiş, ancak gerektiğinde gönüllü olarak toplanmalarına izin vermiştir. Bu durum, başıbozukları hem devletin ihtiyaç duyduğu zaman çağırdığı bir askeri güç, hem de barış zamanlarında tehlikeli olabilecek düzensiz bir milis gücü haline getirmiştir. Başıbozuklar, Osmanlı ordusunun diğer unsurlarından farklı olarak disiplinsiz ve bağımsız savaşçılar olarak bilinirdi. Kendi savaş ekipmanlarını ve kıyafetlerini kendileri sağladıkları için standart bir üniformaya sahip değillerdi.
Renkli kıyafetler, abartılı aksesuarlar, tılsımlar ve hayvan postları kullanarak korkutucu bir görüntü oluştururlardı. Başlarına taktıkları yüksekçe sarık veya tüylerle süslenmiş miğferler, onların korkusuz savaşçılar olduklarını gösteren bir semboldü. Saldırgan ve acımasız savaşçılar olarak bilinmeleri, Osmanlı'nın savaş stratejilerinde psikolojik bir üstünlük sağlıyordu. Osmanlı tarihinde genellikle hızlı baskınlar ve ani saldırılar yaparak düşmanı sindirme amacıyla kullanıldılar. Başıbozuklar hakkında Osmanlı toplumunda iki farklı görüş hakimdi. Onları cesur ve Osmanlı'nın kılıcı olarak görenler. Onları düzensiz ve disiplinsiz bir tehdit olarak değerlendirenler. Başıbozuklar Osmanlı yönetimi içinde hem iç güvenlik hem de sınır bölgelerinde askeri operasyonlar için kullanılmıştır. Osmanlı yönetimi, Bulgar, Yunan ve Sırp isyanları gibi Osmanlı'ya karşı başkaldırılarda başıbozukları milis güçleri olarak kullanmıştır. Osmanlı-Rus Savaşları, bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz bu dönemde Osmanlı ordusunun düzenli asker ihtiyacını karşılamak için geniş çapta başıbozuk kullanıldı. Tanzimat reformları ve başıbozukların azaltılması. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren Osmanlı'nın modernleşme çabaları nedeniyle başıbozukların askeri sistemdeki rolü azalmaya başladı. Başıbozuklar, özellikle Batı kaynaklarında korku ve vahşetle anılan bir grup olarak gösterilmiştir. Batı basını, Osmanlı yönetimini eleştirmek için sık sık başıbozukların acımasız eylemlerini öne çıkardı. bin sekiz yüz yetmiş altı Bulgar isyanı sırasında başıbozukların gerçekleştirdiği katliamlar, Avrupa basınında Osmanlı yönetimine karşı büyük bir tepki oluşmasına neden oldu. İngiliz ve Fransız gözlemciler, onları disiplinsiz yağmacılar olarak tanımladı. Osmanlı belgeleri ise başıbozukların düzensiz ve kontrol edilmesi zor askerler olduğunu kabul eder. Ancak Osmanlı yönetiminin doğrudan sorumlu tutulamayacağını savunurdu. Başıbozuklar Osmanlı İmparatorluğu'nda sadece askeri bir unsur değil, aynı zamanda toplumsal ve politik bir fenomen olarak var olmuşlardır. Osmanlı yönetimi için düşük maliyetli ve esnek bir askeri güç sağladılar. Ancak düzensizlikleri ve kontrol edilemez doğaları Osmanlı Devleti için ciddi bir sorun oluşturdu. Tanzimat reformları ile Osmanlı ordusunun modernleşmesiyle birlikte başıbozukların rolü azaldı ve sonunda yok oldu.